Manşete hoş geldiniz. Ekstra bir yayınla karşınızdayız. Çünkü yeni kayyım atama kararı var, tutuklamalar var ve elbette Halep'te yaşanan gelişmeler, Halep düştü düşecek, bu konuyla ilgili sıcak gelişmeler var. Fakat ondan önce düne götürüyorum sizi. Dün T R T World Forum'da konuştu Erdoğan İstanbul Kongre Merkezi'nde. Tam da İsrail-Filistin konularına geldiği sırada protestoya uğradı. Uzun yıllar sonra ilk protestoydu bu Erdoğan konuşurken. Dinleyicilerden biri neden Azerbaycan petrolü Türkiye üzerinden İsrail'e gidiyor diye bağırdı. Bir başkası Siyonistler faaliyetlerini gemilerimizde ve limanlarımızda sürdürüyor diye slogan attı. Kadın var, erkek var, birkaç kişi. Hemen sivil polisler e, duruma müdahale ettiler. Fakat enteresan, yani Erdoğan konuşurken bir yerde protesto edilmeyeli çok olmuştu ve bu konuda son derecede steril önlemler alındığı biliniyor. Neden böyle oldu, nasıl bu noktaya gelindi? Bunun üzerinde düşünmek gerekiyor ama ondan önce dün neler yaşandı? Kısaca sesi açayım, birlikte izleyelim, sonra üzerine konuşacağız.
Durumdayım. Gazze'de sadece insani değerler değil, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası sistemin güvenilirliği de sınanmıştır. Ancak Gazze krizinde ne insanlık ne sistem başarılı imtihan verememiştir. Her birinin gerisinde umutlarla dolu bir hayat, büyük bir acı ve insanlık ayıbı olan şu rakamlar karşımızdaki vahim tabloyu ortaya koyuyor. Yavrum, Siyonistlerin burada dili ağzı olma.
Evet, kısaca böyleydi. Neden Azerbaycan petrolü Türkiye üzerinden İsrail'e gidiyor sloganları atıldı. Siyonistler faaliyetlerini gemilerimizde, denizlerimizde, limanlarımızda sürdürürken falan diye tam da bağırırken bir başka protestocu bir sivil polis tarafından engellendi. Yavrum Siyonistlerin burada dili ağzı olma diye de Erdoğan ona seslendi. Erdoğan bu tarz durumlarda içindekini döküyor. O yönüyle de hemen Siyonizm kelimesini kullanması ve aklına ilk o kelimenin gelmesi ve onun üzerinden bir cevap vermesi enteresan. Fakat burada birkaç konuya dikkat çekmek gerekiyor. Bir, Erdoğan uzun yıllardır gerek açık hava toplantılarında gerekse kapalı toplantılarda steril gruplara, kalabalıklara hitap ediyor. Yani insanlar aranarak oraya alınıyor, hatta kimlik tespiti yapılarak alınıyor, hatta belli gruplar oraya özellikle getiriliyor. Bu iki bin on üç yılından, hatta iki bin on iki iki bin on üç yılından beri böyle.
Hatta maçlara gittiğinde filan da öyle. A K P'liler dolduruluyor tribünlere. Ya da eğer bir yerde gerçekten e, önlem alamamışlarsa Erdoğan oraya gitmiyor. Böyle on yılı aşkın bir süredir bu böyle. Bütün kapalı toplantılarda e, ve bütün e, açık toplantılarda bu böyle. Ondan dolayı çok olmuyor bu. Yani bir, birkaç böyle mitingde pankart açan veya açmaya çalışan oldu. Hemen e, sivil polisler onu engelledi filan. Bir bu enteresan. Yani birileri bir biçimde girmişler içeri. A K P'lilerden farklı olarak ya da A K P'li gruplar içerisinde girmişler belli ki ya da dayanamamışlar. E, kaybedeceğim ne var ki deyip fişlenme pahasına, bir daha alınmama pahasına bir atış yapıyor. Yani protestocular. Yani bu yönüyle önemli. E, iki, protestocuların cesareti yönüyle önemli. Muhtemelen işte götürülecekler, gözaltına alınacaklar, sorgulanacaklar, başlarına bir şey gelecek veya ailelerinin, o yönüyle önemli. Üç, bütün bu kadar steril kalabalıklarla yürürken Erdoğan buna rağmen protestoya uğruyor. Bu da önemli. Yani evet, sivil polisler her yerde. Kalabalığın arasında derhal birileri kafayı kaldırdığı anda saniyeler içinde yanlarında bitiyorlar tabir yerindeyse. Demek ki Erdoğan'la beraber yürüyen sadece resmi görevliler yok ya da bilinen belli üniformalarla veya kostümlerle dolaşan belli gruplar yok, belli isimler yok. Başka kadın erkek polisler, siviller de var bir yönüyle de, ama aradan çıktı işte, çıkıyor. Yani sıkışmış bir rejim var bir yönüyle. E, artık e, bindirilmiş kıtaları dahi kontrol edemiyor. Artık e, tribün ya da salon emniyetini de alamıyor. Yani o derece artık patlamalar yaşanmaya başladı. Bir biçimde partili gruplar, A K P'li gruplar ya da o güne kadar muti itaat eden gruplar söz konusuyken o itaat eden gruplar içerisinde de artık yapılan haberler ve gerçekler o kadar ayyuka çıkmış durumda ki kendini tutamayanlar oluyor. O yönüyle önemli, altı çizilecek bir e, eylemdi bu, protestoydu. Evet. Bakalım ne oldu, başlarına ne geldi, onu da ilerleyen zaman içerisinde takip edeceğiz. Karga kafası tam da böyle bir aşamada enteresan bir karikatürle e, adeta gündeme ışık tutuyor. Ben bu hikayenin sonunu görürüm bence diyor. Evet, görürsünüz. Allah ömür verdiyse herkes bu hikayenin sonunu görecek. O kadar uzun boylu olmayacak. O açıdan karga kafasına teşekkürler. Kayyum atama. En son Bahçesaray halkına piyasalar kapandıktan sonra genelde cuma akşamı yapmaya başladılar şimdi. Pazartesi sabahı ilk dört Kasım'da, daha doğrusu bu dönem ilk kayyum atamaları Mardin, Halfeti ve Batman'da olmuştu.
Şimdi geçen haftada e, Tunceli ve Ovacık belediyelerine kayyum atandı Cuma akşam saatlerinde. Gene Cuma akşam saatlerinde Van Bahçesaray. İşte bu şekilde bir İçişleri Bakanlığı açıklamasıyla olay Van'a doğru da geliyor. Yani e, Van Büyükşehir Belediyesi'ne doğru da geliyor. E, DEM Parti'nin elinde ne kadar belediye varsa böyle peyderpey belli ki haftada bir iki, haftada bir iki kayyım atanacak, öyle görülüyor. Özgür Özel tweet atarak protesto etmiş, geçiyoruz, okumaya bile değmez. Fakat M H P'li Fethi Yıldız'ın kayyım atamalarının önüne geçmek için yasal düzenleme istemesi önemli. E, komisyonda konuşurken işte seçim kanunu, siyasal partiler kanunu yeniden ele alıp, yani <laughs> kanun değiştirmenize gerek yok ki. Kanunları uygulamanız zaten e, olayı bitirecek. Yani kanun, Türkiye'de kanunlar uygulanmadığı için ne ceza kanunu ne anayasa neyse hiçbiri uygulanmadığı için zaten bu durumda. Kanunları uygularsanız bu olmayacak zaten. Yani şu anda kayyum atamanın önünde yasal düzenlemeler filan. Yapmanız gereken düzenleme şu. O halle getirdiğiniz ve daha sonra da mecliste yasalaştırdığınız, C H P'nin Anayasa Mahkemesi'ne götürmediği terör soruşturması veya terör konusunda işte kayyum atandığında belediye meclisi değil de başkanı, belediye meclisi yeni başkanı seçmez, işte İçişleri Bakanlığı atar. O, o maddeyi değiştireceksiniz. Bu kadar basit. Öyle seçim kanunu, siyasal, siyasal partiler kanunu falan gerek yok. Fakat Fethi Yıldız'ın çıkışının önemi şurada. Fethi Yıldız, Bahçeli'nin ilk Ekim ayındaki, yirmi iki Ekim'deki Abdullah Öcalan çıkışı ile bir tweet atmış ve bu bir yeni bir milattır. Bundan sonra her şey yirmi iki Ekim'den önce, yirmi iki, yirmi iki Ekim'den sonra diye değerlendirilecek demişti Fethi Yıldız. Alaaddin Çakıcı'yı çıkaran avukat, şu anda M H P'de Genel Başkan Yardımcısı. Sıradan bir isim değil. Haliyle bu o, çıkışı kayyım atamalarından M H P'nin rahatsızlığının bir kere daha altını çizdiğini gösteriyor. Yani Erdoğan'la Bahçeli buluştular. Kayyım politikası devam ediyor. Bahçeli de çıkışlarını yapmaya devam ediyor. Fakat e, alttan alta e, bir rahatsızlık var. Bu, bu manaya geliyor. M H P Genel Merkezi kayyım atamalarından rahatsızlığını saklamıyor manasına geliyor. Nasıl olsun ki işte Birsen Orhan gözaltına alındı ve tutuklandı. Ben bu grafiği hazırlarken yerine kayyım atandıktan sonra gözaltına alınıp bırakılmıştı ev hapsiyle. Tunceli Belediye, Belediye Eş Başkanı Birsen Orhan gözaltına alınıyorum dedi, tutuklanmış. Bir başkası DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Sevtap Akdağ ve Kayapınar Belediye Eş Başkanı Cengiz Dündar da tutuklandı. Başka tutuklanan isimler de var. Listesi orada. Tek tek okumayayım hepsini. Her gün ya da gün aşırı onlarca tutuklama. Şu ara Kürt siyasal hareketine dönük. Yani bir hafta e, cemaatten topluyorlar, bir hafta Kürt mahallesinden topluyorlar. Cemaat mahallesi kendi derdine yanıyor o hafta, Kürt mahallesi o hafta kendi derdine yanıyor ve hiçbir şey olmamış gibi Türkiye'de hayat devam ediyor. Tam anlamıyla bir suskunluk ve sansür hali de var. Türkiye'de topyekun medya çöktüğü için kimse bunlardan bahsetmiyor.
Cemaat Mahallesi'nde önceki hafta altmış altı ilde dört yüz elli dokuz gözaltı oldu. Bir satır vermediler. Bu hafta Kürt Mahallesi'nde salı sabahıydı. otuz bir ilde Eskişehir ve Ankara merkezli iki yüz otuz bir gözaltı oldu. Tek satır vermediler. Medya nereye, Türkiye nereye demediler. Kürt sanatçı, gazeteci, akademisyen, yönetmen, karikatürist hepsini topladılar. Bir kısmını mahkemeye sevk ettiler, tutukladılar. Bir kısmını e, adli kontrolle serbest bıraktılar falan. Hiç takip eden yok. Bir başkası İnsan Hakları Derneği geçmiş. İnsan Hakları Derneği kurucu üyelerinden İstanbul Şubesi yöneticisi Nimet Tanrıkulu bu sabah tutuklandı Ankara Sulh Ceza Hakimliği tarafından. otuz Kasım bu sabah. Bugün atılan tweet. Bu da cezaevine götürülmeden önce çekilmiş son kare. Bir başkası Ömer Faruk Gergerlioğlu paylaşmış. Bu vefat. kırk altı yaşında iki çocuklu Cemal Altıparmakoğlu on yedi yıllık K H K'lı sınıf öğretmeni her zulmü yaşayarak öldü, işten atıldı, hapse girdi. yüzde yetmiş beş engelliydi ama engel grubundan emekli edilmedi. Kanser oldu ve sonunda ellerinden kurtuldu. Düzce'de bugün toprağa veriliyor. Tek satır vermiyorlar. Eskiden kimlik sorarlardı, artık onu da sormuyorlar. Yani rejimin yaptığı bütün operasyonlar, yargı kararları, tutuklamalar, gözaltılar rejim yapıyorsa bir bildiği vardır, aman nemize gerek diyorlar. Silivri soğuktur, Sincan soğuktur, şu bu. Artık vermiyorlar da. Düz ajans haberi de yapmıyorlar. Eskiden kimlik sorarlardı. Yeni Şafak'ın manşetinden öğreniyoruz. Esenyurt Belediyesi'nin tutuklu genel başkanı, şey, belediye başkanı Ahmet Özer, onun yardımcısı Osman Yalçın, onun hakkında da gözaltı kararı çıkmıştı. Firar etti diyor Yeni Şafak. Bakalım gerçekten öyle mi değil mi? Fakat ondan öte Özgür Özel dün DEM Parti eş başkanlarını kabul etti ve orada yaptığı açıklamada şunları söyledi. Özellikle İstanbul Başsavcı giyotin diyerek İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek'e hedef alıyor. Yani aparat diyor falan. Ya o aparatsa efendileriyle konuşsana. Yani efendileriyle normalleşiyor ama işte başsavcıyla meşgul. Neyse. Fakat orada Akın Gürlek'i gene başsavcıyı hedef alırken diyor ki, ona sesleniyor. Avukatsız aramalar yapmak senin görevin mi? Dosyada gizlilik varken iktidara yakın medyaya dosya içeriklerini sızdırmak senin görevin mi? Sabahın köründe daha kendi üzerine suçlamalar okunmamışken kişiyi terörist ilan etmek senin görevin mi? Taziyeden suç mu olur? Telefon etmiş diyorsunuz, bundan suç mu olur? on yıl önceki şeyden suç mu olur? Bir banka hesap hareketinden suç mu olur? Filan falan. Ben bunlara itiraz ettim diyor.
Ahmet Özer'le ilgili itiraz ediyorsun. Ama öncekileri etmedin. Yani sen de kimlik soruyorsun. Yargıda sizin davanızı, sizin hukukunuzu sonuna kadar koruyacağım diye bir lafı vardır Özgür Özel ve cephesinin. Yapmazlar. Tef çalıp oynarlar. Çünkü kimlik sorarlar. Yargı kararlarında işine geldikleri gibi bakarlar. Şimdi ben örnek vermeyeceğim ama aklınıza geliyordur. Akın Gürlek'e Ahmet Özer soruşturması ile ilgili sorular yönetilirken taziyeden suç mu olur, telefon etmiş diyorsunuz bundan suç mu olur, on yıl önceki şeyden suç mu olur, bir banka hesap hareketinden suç mu olur diye saydırıyor. O zaman be ebleh derler. Bu başına geldiğinde mi hatırlıyorsun bunların suç olmadığını? Rejim bunlarla on iki yıldır iş tutuyor. On binlercesi Türk mahkemelerinden geçirildi benzer suçlarla, suçlamalarla. Kapına geldiler. Kapına geldiler, yüzlerine bile bakmadın. Ve hatta ağır ithamlarla gönderdin filan. Neyse. Birgün gazetesinde enteresan bir haber var. DEM seçmeni kopuş içinde. İbrahim Varlı haberi. Kayyım atamaları, vekillerin hapsedilmesi, partilere kapatma davalarının açılması DEM seçmeninde duygusal kırıtma, kırılma yarattı. DEM yöneticileri bunu halktan duyduk diyor. Yerel yönetimlerden sorumlu eş sözcülerden Tiryaki şu soruyu duyuyoruz. İrademiz hep gasp ediliyor. Niye hala mecliste, belediyelerde duruyorsunuz? Bunu ben birkaç sene öncesine kadar söylüyordum. Sadece DEM Parti değil, bütün muhalif olduğunu iddia eden, düşünen partiler için. Şu anda şu ortaya çıktı ki muhalefet partileri rejimin muhalefet ayağı. Dolayısıyla bu oyunu oynamaya devam edecekler. Hele yani gözünü mecliste açmış, meclisten başka e, siyaset yapmamış Özgür Özel gibi veya diğerleri gibi insanlar için asla düşünülemez bile. Yani onları ne rüyalarında görürler ne de öyle bir hayal kurarlar. Sine-i millet, ne bileyim meclisten çekilme, faaliyetlerden çekilme, onu geçeceksiniz. Bu H D P şimdi DEM Parti çizgisi için de geçerli. Yani birkaç sene öncesine kadar diyordum ama artık demiyorum. Neden? Çünkü onlar da e, yani Kürt siyasal hareketi, yani şunu düşünün, şöyle bir kabulle, şöyle bir önermeyle hareket ederseniz asla yanılmazsınız. Çünkü ben yanılmadım. İleride de yanılacağımı zannetmiyorum. Kürt siyasal hareketi hangi partiyle temsil edilirse edilsin, Türkiye devletiyle, Ankara hükümetiyle, Ankara'daki iktidarla kendisine ne yapmış olursa olsun ve hala ne yapıyor olursa olsun görüşür, müzakereye açıktır, uzatılan eli sıkar, masaya oturur, bilmem kaç kere hayal kırıklığı yaşasa da döner gene hala e, bir takım çıkış yolları aramaya başlar falan. Meclisteki faaliyetlerine de devam eder.
Halk böyle söyler. Ne işiniz var orada hala, hiçbir şeye yaramıyor yaptığınız. Ama merkezdeki, e, meclisteki parlamenterler için e, genel e, hareket, genel tavır e, biçimi budur. Bu şekilde bakın, yanılmazsınız. Ben bu şekilde bakıyorum ve birkaç senedir hiç yanılmadım, yanılmıyorum. Bundan sonra da kısa vadede yanılacağımı zannetmiyorum. Ha ileride bilmiyoruz. Şimdi Fethi Yıldız bir tweet daha atmış. Biraz evvel gündeme getirmiştim ama bu sefer farklı bir konu. Yeni anayasa gibi yeni bir infaz kanunu konusunda mutabakat vardır diyor ki ben bu satırın altını çizdim. Yeni anayasa gibi anayasayı geçin. Bu ilk satırda, attığı tweetin ilk satırında yeni bir infaz kanunu ısıtılıyor. Hatırlatayım. Alaaddin Çakıcı'yı çıkaran isimdir. Alaaddin Çakıcı'nın avukatıydı Fethi Yıldız. Onu çıkaran isimdir. Ve şimdi yeni bir infaz kanunuyla bir biçimde tekrar cezaevlerinde kendi lehlerine bir boşaltma, tahliye, değişiklik filan planlıyorlar. Geliyor gelmekte olan. Şimdi geçelim Halep'e. Halep'te e, özellikle son birkaç gündür Heyet Tahrir el Şam güçleri ilerleyişini sürdürüyor. Düştü düşecek denirken düştü ya da Halep'te tam kontrolü aldı, sağladı gibi haberler de var. Tabii elbette bilgiler çelişkili. Heyet Tahrir, Tahrir el Şam nedir? Heyet Tahrir el Şam burada da işte Esad'ın fotoğrafını yakarken görülüyorlar. Halep'ten güncel görüntüler bunlar. Ondan önce Nusra Cephesi vardı. Nusra Cephesi El-Kaide'nin bir kolu olarak devam etti. İşte El-Kaide aynı zamanda IŞİD. Aynı ideolojik kökten gelen örgütler bunlar. Nusra Cephesi daha sonra kendini lağvederek ya da e, Heyet Tahrir el Şam'a dönüşerek devam etti. Heyet Tahrir el Şam ideolojik olarak El-Kaide, IŞİD filan ben bunlardan ayrıyım diyor. Fakat uygulamalara baktığınızda cihadist veya cihatçı diyebileceğimiz yapılanmalar var. Ee, yani bin dokuz yüz on birlerde, on üçlerde, on beşlerde, on yedilerde her ne yaşanmış olursa olsun Heyet Tahrir el Şam bir biçimde dönüştüğünü iddia ediyor. Ama siz bakarken yani bunu Nusra'nın devamı, El-Kaide'nin devamı her ne kadar bağlarını kopardığı iddiası olsa da o şekilde bakarsanız yanılmazsınız. Yani bir takım gruplar Heyet Tahrir el Şam'dan da ayrıldı. Yani ben Nusra değilim, ben El-Kaide değilim deyince onun da altını çizelim. Fakat bir yönüyle de e, Heyet Tahrir el Şam Halep kuşatmasında Özgür Suriye Ordusu ya da Suriye Milli Ordusu denilen Türkiye'nin de destek verdiği gruplarla beraber hareket ediyor. Birlikte hareket etmiyorlar ama her, her ikisinin hareket sahası ayrı ama e, Heyet Tahrir el Şam yalnız yalnız değil. Yani müttefikleriyle beraber hareket ediyor. Bugün İdlib bölgesini kontrol ediyor e, ve askeri bir güç, daha doğrusu bir milis gücü, e, silahları var, e, besleniyor bir biçimde e, veya takviye ediliyor her neyse. Ve uygulamaları itibariyle de önceki Nusra veya El-Kaide e, ideolojisinden farklı bir uygulaması yok. Amerika ve uluslararası toplum Heyet Tahrir el-Şam'ı Şam'ı e, terör örgütü olarak kabul ediyor. Onu belirtelim. E, Bu Halep kuşatması Türkiye'de mutlulukla karşılandı. Türkiye her ne kadar ben bu işin içinde değilim dese de işte Hürriyet'in manşeti rejimin resmi görüşüdür. Esad'ın şah damarı kesildi diye vermiş. Demokratik Suriye güçleri Halep'teki uluslararası havalimanında kontrolü ele geçirdi gibi bir bilgi de var. Yani Kürtler ele geçirdi. Birazdan oraya geleceğiz. Kürt gruplar yine Halep'in doğu kırsalındaki Tel Afer, Tel Aran ve Tel Hasil kasabalarına ve diğer köylere doğru ilerliyor haberleri var. Bütün bunlar Lübnan'daki Hizbullah ateşkesinden bağımsız değil ve gelişmeler bir yönüyle İsrail ya da Türkiye'nin lehine veya İsrail ve Türkiye'nin kendi lehine çevirmeye çalışacağı türden, öbür taraftan Suriye açısından düşündürücü, endişe verici, İran açısından da öyle. Çünkü birazdan harita üzerinde anlatacağım. Hizbullah'la ateşkesin ardından İran-Hizbullah bağlantısını koparmaya, kesmeye veya coğrafi olarak aradaki köprüleri atmaya dönük bir, yıkmaya dönük bir harekat söz konusu. E, bu harita, İngiliz basınından kesip getirdiğim harita, yanılmıyorsam The Times'tan, e, Litani e, Nehri ki İsrail'in yüz yıllık amacıdır. Lübnan'la arasındaki Litani Nehri'ni sınır olarak kabul etme. Zaten ateşkeste de bu, bu var. Yani Lit- Litani Nehri sınır kabul ediler, edilerek onun güneyi veya İsrail tarafı, İsrail güçlerinin kontrolünde olacak. Siz Litani Nehri'nin kuzeyinde ne yapıyorsanız yapın gibi bir durum var. İşte bu. Yani işte bir böyle güvenli bölge, değişik zonlar veya değişik alanlar falan şimdilik ateşkesle beraber ilan edilmiş veya ne, ne bileyim belirlenmiş olabilir ama temel hedefi İsrail'in yüz yıllık rüyasını gerçekleştirmek. Lübnan'la arada Litani Nehri'nin sınır olması. Bunu da unutmayın. Şimdi harita bu. Bu haritada solda renkleri betimledim ve o renkler esasen doğru yorumlama. Şimdi herkes kendine göre terör örgütü diyor, muhalifler diyor, işte efendim P K K diyor falan filan. Sarı ile işaretlenen bölge yani Fırat'ın Fırat'ın doğusu, Kuzey Suriye'de Fırat'ın doğusu Kürt bölgesi. Suriye Demokratik Güçlerinin başında Mazlum Kobani, Kobani var. Onun yönetiminde Y P G, onun aynı zamanda işte silahlı gücü, onun kontrolündeki bölge. Pembeyle işaretli bölge Esad rejiminin kontrol altında tuttuğu veya tutmaya çalıştığı bölge ama kuzeyde son derece zayıf. Zayıf zaten Suriye ordusu birkaç hareketin ardından dağılıyor ve kaçıyor. Yani bir Suriye ordusundan düzenli bir ordudan bahsetmek, özellikle Kuzey Suriye'de bahsetmek mümkün değil. Esad'ın prestiji veya da karizması bir kere daha çizilmiş oldu bu son hareketlilikle.
Yeşil bölge Heyet Tahrir el-Şam bölgesi ki o bölgede, daha doğrusu İdlib bölgesinde, hemen e, solda haritanın İdlib bölgesine bakın. İdlib ve çevresini kontrol ediyordu Heyet Tahrir el-Şam ve şimdi Halep'e doğru bir atak gerçekleştirdi. Koyu yeşil bölge ise kuzeyde Türkiye kontrolündeki bölge. Şimdi Türkiye'den e, verilen haritalarda muhaliflerin kontrolündeki bölge deniyor ama hangi muhalifler, kim? Yani orası Türkiye'nin kontrolündeki bölge. Ve bütün uluslararası haritalarda da böyle geçiyor. Böyle bakacaksınız. Yani Türkiye işgalindeki bölge. O yukarıda, yani M dört e, karayolunun veya otoyolunun kuzeyindeki bölge. Şimdi Türkiye sarı bölgeden, yani Kürtlerin bölgesinden hoşnut değil, onları terör kabul ediyor ve onlarla herhangi bir, bir şekilde bir uzlaşma falan taraflısı değil görünüyor. Fakat Mazlum Kobani bir uzlaşma masası, masasının olduğunu birkaç hafta önce açıklamıştı. Bir yönüyle de gene bu Kürt gruplar Halep'ten ve diğer bölgelerden ilgisini esirgemiyor. Kürt grupların oradaki, oradaki varlığı, özellikle Y P G güçlerinin varlığı, bölgedeki IŞİD varlığını dengelemek ya da IŞİD varlığını baskılamak açısından önemli. Dolayısıyla ne Amerika ne, ne de müttefikleri orada Suriye Demokratik Güçlerinden, Y P G'den vazgeçiyor değiller. Onları takviye etmeye devam ediyorlar. Bir de böyle bir tarafı var işin. Türkiye olayın içinde, boğazına kadar içinde ve bir yönüyle de bu gelişmeleri takip ediyor. Heyet Tahrir el-Şam'ın Halep'i dağıtması Türkiye'nin siyasal olarak veya bölgede işine geliyor ki Hürriyet'in manşetinde zaten böyle okumak lazım. Esad'la masaya oturmaya çalıştın. Bak oturmaz mısın masaya? Bak ben de işte böyle böyle sonrasında neler oldu? Ben de buna göz yumdum falan gibi bir durum söz konusu. Bir işin bu tarafı var. Bir diğer tarafı da şu. Dikkat edilirse M dört ve M beş karayollarına veya otoyollarına dikkat edin. M dört işte kuzeyde paralel bir karayolu. Bu zaten e, rejim muhalifi güçlerin kontrolünde, Suriye rejimi muhalifi güçlerin kontrolünde, kısmen Türkiye'nin kontrolünde. Fakat M beş yolu, yani Halep'i güneye bağlayan, Şam'a bağlayan yol da şimdi artık Heyet Tahrir el-Şam'ın kontrolüne geçmiş durumda. Böylelikle M dört ve M beşin kontrol altına alınması e, lojistik olarak bölgenin çöktüğü manasına gelir. Bu da hemen aşağıdaki Lübnan ve Lübnan Hizbullah'ı ile İran arasındaki coğrafi köprünün de kesildiği, o köprünün de atıldığı manasına gelir bir yönüyle. Haliyle hadiselere bakarken, değerlendirirken bunu da gözden uzak tutmayın. Bu haritayı çok sık ekrana getireceğim galiba önümüzdeki günlerde. Günün sersemi kim mi? Ahmet Davutoğlu. on üç yıllık Suriye krizinin sekiz yılında ben yokum, siyasetçiler insandır, hata yapabilir. Şimdi beş yılında varsın, bir bu, yaptıkların yeter. İki, bir de enteresan bir şekilde siyasi sorumluluğu olan insanlar bu konuda hesap verirler. Hatta yargılanabilirler. Ama bir dönem iktidarın ya da siyasi partilerin ya da hükümetlerin politikalarına destek vermek kişiyi suçlu veya sorumlu yapmaz. O da ayrı bir konu.
Ancak bu şekilde elini yıkayıp çıkacağını düşünen insanlar var. Yani kendisine gelince ben beş yıl hükümet ettim, hiçbir şeyim yok falan diyor. Ama öteki tarafta bir sürü insan tutuklanıyor, gözaltına alınıyor, yaka paça ev hapsinde tutuluyor, yurt dışına çıkış yasağı konuluyor. Öyle bir korku atmosferi var ki hiçbir şey yapamaz hale getiriliyor. Kürt mahallesi, cemaat mahallesi siyaset yapamaz hale getiriliyor. E ama onlar öyle filan. Sen hükümette sorumlusun. Neyse, daha fazla söylemeyeyim. Şimdi dün bahsetmiştim. E, bu İngiltere'de ölüm hakkı, ötenazi ya da ne bileyim e, durumu gerçekten e, ızdırap verici bir hale gelmiş, kanser hastası gibi ileri derecede hasta olun, olan ya da tıbben artık e, şifa bulması imkansız ve bu sonraki hayatı da büyük ızdırap içinde geçecek kişilere yönelik olarak getirilmesi gereken, e, getirilmesi düşünülen bir ölüm hakkı ya da işte e, destekli intihar diyebileceğimiz veya yaşamına son verme hakkı İngiltere'de meclisten geçti. E, ve artık bundan sonraki aylarda da bu yasanın detayları konuşulacak. Yine İngiltere'de en önemli gündem şu anda İşçi Partisi hükümetinin cost of living denilen yaşam maliyeti. E, Türkçe'ye hayat pahalılığı olarak da çevirebiliriz. Cidden İngiltere'de hayat pahalılığı e, önceki e, bundan beş sene öncesi, sekiz sene öncesi gibi değil. İnsanlar bunu hissetmeye başladılar. Niye? Çünkü pahalanma oranında ücretlerine zam almadılar ya da gelirleri artmadı. Şimdi onu resmet, resmetmiş The Times, e, muhafazakar partiye yakın bir gazetedir. Şu anda hükümetin muhalifi pozisyonunda, öyle söyleyeyim. Bir botla İngiltere e, ana karasına gelen e, göçmenler veya mülteciler veya sığınmacılar bu yazıyla karşılaşıyorlar karikatürde. Uzak durun, aman gelmeyin. Yani burada hayat pahalı. Bir de şimdi ölüm yasası çıktı. Aman aman ha. Yani ada yaşanır olmaktan çıktı çıkıyor, ne arıyorsunuz burada falan demeye getirmiş. Yani bir yönüyle mülteciler üzerinden, güncel bir problem üzerinden e, şu son yaşananları da The Times kendince protesto etmiş. Bu muzu yiyen kim mi? Bu muz dünyanın en ünlü muzlarından biri. E, komedyan. Onunla bağlayalım bugün. E, esprili bir şey olsun. İtalyan sanatçı Maurizio Cattelan'ın e, eseri rekor bir fiyata satılmış ve alan kişi de altı nokta iki milyon dolar vererek almış. Kripto para platformu Tron'un kurucusuymuş. Bu şekilde işte bantlanmış olarak bir duvarda sergileniyordu. Ha diyeceksiniz ki ya muz eskir ya da muz muz hemen olgunlaşır. E ne oluyor yani, değiştiriyorlar mı sürekli? Evet, değiştiriyorlar. Belli periyotlarla aslına sadık kalarak değiştiriyorlar. E, ama diyeceksiniz ki daha evvel de yiyen olmuştu. Evet, yiyen birkaç kişi oldu. Yani bedavaya yediler. Peki şimdi yani altı nokta iki milyon dolar verip yiyen bu adam ne yapmış oldu falan? Dünyanın en pahalı muzunu yemiş oldu. Ayrı bir konu. Diğer muzlardan lezzet olarak farklı mı? Hayır, farklı değil. Zaten o muz periyodik olarak değiştiriliyor. Birkaç günde bir değiştirmeniz lazım. Ancak e, eserin e, Konseptine uygun yenisiyle değiştirilse bile ve eseri ne bileyim satın alan kişi yiyerek esere son vermiş olsa bile aslında duvara bantlat, bantlan, bantlanmış haliyle tarihe geçti. Bir bu. İkincisi altı nokta iki milyon dolarla da yapamayacağı kadar reklamını yaptı arkadaş. E, haliyle e, bu eserin orijinallik sertifikası ve e, ne bileyim e, gücü, şöhreti her neyse o da bir biçimde namı yürümüş oldu. Buna da bu şekilde bakılmalı. Günün ya da haftanın magazini de buydu zannediyorum. Evet, yaklaşık otuz dakika oldu ama konuşulacak konular vardı ve zannediyorum takdir edersiniz, yayını takip ettiyseniz bunun pazartesi gününe bırakılacak hali de yoktu. Pazartesi günü ne olur? Nasıl bir haftaya başlar Türkiye? Gerçekten bilemiyorum ama merak etmiyor da değilim. Yayınları beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Siz paylaşırsanız, siz büyütürseniz, siz bunun dağılmasına, yayılmasına imkan verirseniz yayınlar daha çok kişiye ulaşacak, emin olun. Çünkü hemen her platformda mühim engellemelerle, büyük bariyerlerle, bariyerlerle mücadele ettik ediyoruz. Ee, eskiden bu kadar mücadele etmezdim. Yayını koyar geçerdim ama şimdi artık her gün e, uzun saatlerimi e, bu işi anlamaya veya bu işi nasıl aşarız e, ona kafa patlatmaya ayırıyorum. Bundan da emin olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.